Avukat Neşe Özkanoğlu, hoş geldin.
Merhabalar, hoş buldum.
Hukuk Günlerinde Korona serimizin birincisi için kayıttayız. Kira sözleşmelerini konuşalım dedik biraz.
Konuşalım.
Şimdi malum koronavirüs salgını yüzünden bir aydır pek çok iş yeri faaliyetlerini sürdüremiyor. Hatta bazı işletmelerin faaliyetleri İçişleri Bakanlığı'nın genelgeleriyle durduruldu ki bunların sayısı yaklaşık yüz elli bin. Dolayısıyla bu salgın mücbir sebep niteliğindedir. Bu sebeple de salgın bitinceye kadar kiracılar kira bedelini ödemekten kurtuldu diyebilir miyiz?
Ee, hayır, böyle genel geçer bir ifadeyi tüm iş yeri kira sözleşmeleri açısından kesinlikle söyleyemeyiz. En başta onu belirtelim.
Baştan bu kadar spoiler vermeyelim istersen. Acı gerçekleri sona bırakalım.
Yani acı gerçekler değil de çünkü e, çözümsüz bir şey yok ortada. Öncelikle dostane çözüm denenebilir e, kiracı ile kiraya veren açısından. Bu dönem için oturup bir protokol yapabilirler mesela. E, ya da belki kira sözleşmesinde bu gibi hallerde, olağanüstü durumlarda ne olacağına dair bir e, uygulanabilir bir hüküm vardır. Ona bakılır. Tüm bunlar yoksa imkansızlık, T B K'daki imkansızlık hükümleri zorlanabilir. E, bu da istisnai ama işte olmuyorsa uyarlama hükümleri gündeme gelebilir. Yani çözümsüz bir durum yok.
Bu uyarlama ve imkansızlık konularına girmeden önce bir şey sormak istiyorum sana. yirmi altı Mart'ta yapılan düzenlemeyi sormak istiyorum aslında. yirmi altı Mart tarihli resmi gazetede yayınlanan yedi bin iki yüz yirmi altı sayılı torba yasada şöyle bir madde var, geçici ikinci madde. sıfır bir sıfır üç iki bin yirmi tarihinden otuz sıfır altı iki bin yirmi tarihine kadar işleyecek iş yeri kira bedelinin ödenememesi kira sözleşmesinin feshi ve tahliye sebebi oluşturmaz. Bu tam olarak ne anlama geliyor?
Hı hı. E, bu şu anlama geliyor. O belirttiğin tarihler arasında arasındaki kira bedellerinin ödenmesinden kurtulduğu anlamına gelmiyor kiracının. Yani kiracı o dört aylık kira bedelini yine ödemek zorunda. Eğer ödemezse bunları faiziyle birlikte kiraya veren talep edebilir. Ama normalde biliyorsun kira bedelleri ödenmediğinde bu aynı zamanda kiraya veren açısından sözleşmenin bir sona erdirilmesi konusunda bir sebep. Konut ve çatılı iş yeri kira sözleşmeleri bakımından hem üç yüz on beşinci maddeye göre hem de üç yüz elli ikiye ikiye, üç yüz elli ikinci maddenin ikinci fıkrasına göre. Bunlarda tabii bu maddelerde farklı şartlar da var. Sadece kira bedelinin ödenmemesi değil. Kira bedelinin ödenmemesiyle birlikte bu maddede öngörülen diğer şartların gerçekleşmesi halinde kiraya veren sözleşmeyi sona erdirebiliyor. Ama işte bu bahsettiğin geçici ikinci maddede gelen düzenleme buna engel oluyor. Ve sözleşmenin bu dört aylık kira bedellerinin ödenmemesi halinde sona erdirilemeyeceğini söylüyor. En erken Temmuz kirası ödenmemekle birlikte, Temmuz kirası ödenmezse bu tarihten itibaren üç yüz on beş ve üç yüz elli ikiye ikiye gidebiliyoruz. E, yalnız şunu söyleyelim, bu bahsettiğimiz düzenleme iş yeri kiraları ile ilgili, konut kiralarından bahsedilmiyor. Konut kiraları tamamen bu düzenlemenin dışında. O yüzden bu dört aylık dönemde kiracı bedellerini ödemezse e, icra takibi yapılabilir. Gerçi icra takipleri de otuz Nisan'a kadar ertelendi.
E, otuz Nisan'dan sonra en erken bir takip yapılabilir. O takibin de ilamsız takip olması tavsiye edilir. Çünkü yediye otuz e, kiralananın tahliyesi için yapılan bir icra takibi. İlamsız takip yapmak, sadece kira bedellerini talep etmek daha doğru.
Biraz e, mücbir sebep hususuna değinmek istiyorum. Yargıtay mücbir sebebi borçlunun faaliyet ve işletmesi dışında meydana gelen, öngörülmesi ve karşı konulması mümkün olmayan olağanüstü bir olay olarak tanımlıyor. Deprem, sel, yangın gibi doğal afetleri de mücbir sebep sayıyor. Bu kapsamda şu an yaşanan salgının da kira sözleşmeleri açısından mücbir sebep niteliğinde olduğu ve kiracının borcunu imkansızlaştırdığı söyleniyor. Bu söylemin yasal bir dayanağı var mı sence?
Ya burada kastedilen Türk Borçlar Kanunu'nun sonraki kusursuz imkansızlığı düzenleyen yüz otuz altıncı maddesi. Bu maddenin ilk cümlesi bize şunu söylüyor. Borcun ifası, borçlunun sorumlu tutulamayacağı sebeplerle imkansızlaşırsa borç sona erer. E, imkansızlaşmanın tanımı ayrıca maddede yapılmamış. Öğretiye baktığımızda ise e, hakim görüşe göre sonraki imkansızlık, sözleşmenin geçerli biçimde kurulmasından sonra meydana gelen sebeplerle borçlanılan edimin kesin ve sürekli olarak ifa edilememesi. Ee, şimdi burada bu kapsam, bu tanımlar sonrasında öncelikle şunu belirtmek lazım. Kiracının kira bedelini ödeme borcu bakımından bir imkansızlık söz konusu olmaz. Çünkü kira bedeli bir para borcu, para borcu cins borçlarından ve kural olarak e, para borçlarında imkansızlık söz konusu olmuyor. O zaman şuna bakacağız. Kiraya verenin borcu açısından bir imkansızlık söz konusu olabilir mi? Kiraya verenin borcu ne? E, sözleşmede kiralananı sözleşmede öngörülen şekliyle teslim etmek e, doğru tarihte ve sözleşme süresince de e, sözleşmedeki amaca uygun elverişli biçimde e, kiralananın, kiracının kullanımına hazır bulundurmak. E, bu bakımdan bir imkansızlık söz konusu olabilir mi? Yani kullandırma borcu açısından bir imkansızlık söz konusu olabilir mi? Bunu değerlendirebiliriz ama bu da biraz istisnai bir durum.
Yani dedik ki kiracının para borcu açısından imkansızlık söz konusu olmaz. İmkansızlık ancak kiraya verenin kiralananı kullandırma borcu yönünden söz konusu olabilir.
Hı hı.
O da belki. Neden belki?
E, belki çünkü yüz otuz altıda e, esasen ani edimli sözleşmeler temel alınarak yapılmış bir düzenleme. Oysa kira sözleşmeleri sürekli borç doğuran sözleşmelerden. E, bu tartışmayı bir kenara bırakırsak daha da önemlisi e, yüz otuz altıda kesin e, sürekli kalıcı bir imkansızlıktan bahsediliyor. Örneğin sözleşmeye konu kiralanan e, yanarsa ya da depremde yıkılırsa o zaman biz kesin bir sürekli bir imkansızlıktan bahsederiz. Ama şu an koronavirüsün yarattığı etkiler geçici. En azından biz geçici olduğunu umut ediyoruz. Dolayısıyla burada e, yüz otuz altı anlamında bir e, kesin bir imkansızlık yok. İmkansızlık var diyebilirsek de bu geçici bir imkansızlık.
Geçici imkansızlığın hukuki sonucu nedir peki?
Geçici imkansızlık ve sonuçları kanunda düzenlenmemiş. Öğretiye baktığımızda da çok farklı görüşler görüyoruz. Biz Yargıtay'ın görüşünü esas alırsak Yargıtay geçici imkansızlık halinde bir akde tahammül süresinden bahsediyor. Diyor ki bu konudaki kural e, ahde vefa, yani söze sadakat ilkesidir. Bu ilke gereği tarafların sözleşmeyle bağlı tutulmasıdır. Geçici imkansızlık halinde ise sözleşme mutlak olarak batıl olmadığından imkansızlığın giderilmesi için makul bir süre geçmesi gerekir. Uygulamada geçici imkansızlık halinde tarafların o sözleşmeyle bağlı tutulması, bağlı kalması süresine e, akde tahammül süresi denilmektedir. E, ve bu sürenin gerçekleşip gerçekleşmediğini de her somut olaya göre e, ve onun çerçevesinde değerlendirmek gerekir diyor Yargıtay.
Peki bu genelgeyle kapatılan işyerleri açısından da mı böyle? Çünkü baktığımızda kiracı örneğin bir kuaförse faaliyetini devam ettirmesi imkansız, yasak çünkü. Kiraya verenin bir kusuru olmayabilir ama kiralananı kullandırmak onun yükümlülüğündeydi. Ama kullandıramıyor. Burada geçici de olsa bir imkansızlık yok mu sence?
E, dediğim gibi e, genelgeyle faaliyeti durdurulan işletmeler, yani iş yerleri açısından e, böyle bir geçici hukuki imkansızlık, geçici imkansızlık akla gelebilir. Yalnız dikkat edersen burada imkansızlaşan şey faaliyetin sürdürülmesi. O iş yerindeki faaliyetin sürdürülmesi. Yoksa e, kiralananın niteliğinden kaynaklanan bir imkansızlık yok. Örneğin sen bu işletmede kuaförlük yapamıyorsun, kafe işletemiyorsun ama mesela eczane olarak açık tutabilirsin. Eczaneler hala devam ediyor faaliyetlerine, iyi ki. E, ya da işte ekmek fırını olarak e, işletebilirsin istersen burayı ama işte kuaförlük yapamıyorsun mesela. Dolayısıyla burada imkansızlıktan bahsedebilmemiz için sadece genelge kapsamında olması yeterli değil bence, şahsi fikrim. Aynı zamanda bu iş yerinin, iş yeri kira sözleşmesinin konusunda taraflar arasında imzalanan bu sözleşmede bu iş yerinin hangi faaliyette yürütüleceğinin de yazıyor olması gerekir. Yani e, kiralananın hangi amaçla kullanılacağının sözleşmede yer alıyor olması gerekir. E, çünkü sözleşmede spesifik bir kullanma amacı belirttiği, belirtildiği zaman kiraya veren ki, kiralananı e, bu belirtilen amaç dahilinde kullanılmasını sağlama taahhüdü altına girer. E, bu konuda bir Yargıtay kararı var mesela. E, şöyle diyor, taraflar arasında düzenlenmiş bulunan e, kira sözleşmesinde kiralananın bayan kuaförü olarak kullanılacağı kabul edilmiştir. Gerek sözleşmenin bu hükmünden, gerek toplanan diğer delillerden davalı kiraya verenin kiralananı bayan kuaförü salonu olarak kullanılmasını sağlama taahhüdü altına girdiği açıkça anlaşılmaktadır. Ve B K iki yüz kırk dokuz eski e, B K'ya atıf yaparak e, kiraya verenin kiracıya bu şekilde teslim etmek ve kira müddeti süresince de bu halde bulundurmakla yükümlü olduğunu vurguluyor.
Yani benim anladığım kadarıyla yüz otuz altının uygulanması bayağı istisnai bir durum. Çünkü genelge kapsamında olmayıp iş yapamayan da bir sürü kiracı var. Peki o zaman elde kalıyor sözleşmenin uyarlanması. Uyarlamanın yasal karşılığı nedir?
E, uyarlama yine T B K'nın e, aşırı ifa güçlüğü başlığı altında yüz otuz sekizinci maddesinde düzenlenmiş. E, burada yüz otuz altıdan farklı olarak ifanın yerine getirilmesi imkansız değil, mümkün. Ama borçludan e, ifanın yerine getirilmesini beklemek dürüstlük kurallarına aykırı düşecek bir hale gelmiş. Sonradan çıkan olağanüstü bir durum sebebiyle ve bu olağanüstü durumun özellikleri de sözleşme kurulduktan sonra e, meydana gelmesi, sözleşme yapılırken öngörülememesi ve öngörülmesinin mümkün de olmaması, borçlunun kusurundan kaynaklanmaması, e, tarafların edimleri arasındaki dengeyi aşırı ölçüde ve açık bir şekilde bozuyor olması. Şimdi bu şekilde bir olağanüstü durum meydana gelirse eğer T B K yüz otuz sekiz diyor ki, yani borçluya şöyle bir imkan vermiş, sözleşmenin değişen koşullara uyarlanmasını talep edebilir. E, bu mümkün değilse de sözleşmenin feshini e, dahi hakimden isteyebilir. Yalnız bunlar için borçlunun e, edimini henüz ifa etmemiş ya da bu ifanın aşırı ölçüde güçleşmesinden doğan haklarını saklı tutarak ifa etmiş olması gerekiyor. Dolayısıyla örneğin bir ödeme borcu varsa işte kira bedelini ödeyecek ve banka yoluyla gönderiyor. H F T veya havaleyle. Orada açıklama kısmına ihtirazi kayıtla bu ödemeyi yapıyorum, İşte yüz otuz sekiz kapsamında aşırı ifa güçlüğünden doğan haklarım saklıdır gibi bir takım ifadeler yazarak kira bedelini ödemesi uyarlamaya gitmesi için gerekli.
Peki uyarlama davası açtığımızda mahkemeden nasıl bir karar çıkar?
Ee, önce şunu söyleyelim, uyarlama, geçmişe dönük uyarlama talep edilemez. Geçmişe dönük doğmuş kira bedelinin indirilmesi şeklinde uyarlama istenemez. Yargıtay'ın bu konudaki kararları da açık. Bunun gerekçesi olarak da her davanın açıldığı tarihteki koşullara göre değerlendirilmesi zorunluluğu gösteriliyor. Ama ne olabilir? Mesela kira bedelinin geçmişe dönük olarak indirilmesi, kaldırılması değil de uyarlama talebi kapsamında kira süresinin uzatılması söz konusu olabilir mesela. Yargıtay'ın bir kararı var. E, kiracı Marmaray çalışmaları sebebiyle kira alanını kullanamamış uzunca bir süre. Bunun için e, açtığı uyarlama davası kabul edilmiş ve dava tarihinden itibaren bir yıllık bir süre boyunca e, kira süresinin bedelsiz olarak uzatılmasına karar verin, vermiş Yargıtay. Daha doğrusu bu yönde verilen yerel mahkeme kararını onamış. E, yine başka bir kararında bu sefer sel felaketi nedeniyle kira alanını kullanamamış kiracı. E, Burada da açtığı uyarlama davası kabul edilmiş ama e, terditli açmış mesela bu davayı. Demiş ki işte e, şu tarihler arasında kira bedelinin muaf tutulması, bu mümkün değilse indirilmesi, e, bu da mümkün değilse kira süresinin uzatılması demiş. İlk iki talebini yerinde görmemiş çünkü bunlar geçmişe dönük talepler. E, oysa uyarlamada geleceğe dönük bir e, karar veriliyor. Yenilik doğurucu hak zaten bu. O yüzden bedelsiz uzamaya Burada bedelsiz uzama değil, pardon, sadece sözleşme süresini uzatmış. Ama sonuç olarak şunu söylemek istiyorum. E, uyarlama davasında mahkeme pek çok şekilde sözleşmeye müdahale edebilir. Yani faizi kaldırabilir, taksitle ödemeye karar verebilir, sözleşme süresini uzatıp kısaltabilir. Çeşitli şekillerde sözleşmeyi değişen koşullara uyarlayabilir.
Peki dava açmak uzun bir süreç ve e, sancılı bir süreç bir yandan. Direkt kiraya vereni arasak, yani desek ki karşılıklı oturup bir sözleşmeyle kira sözleşmesini yeniden uyarlayalım. Böyle bir durum söz konusu mu peki?
Ya aslında en başta söyleyeceğimiz şey sona kaldı. Tabii ki de ilk yapılması gereken şey e, karşı tarafla müzakere yolunda demek. Bu çok daha isabetli olur. Böylece taraflar dürüstlük kuralına da uygun bir şekilde haklarını, menfaatlerini gözeterek ortak bir paydada buluşabilirler. Bir, bu geçici dönem için bir protokol hazırlayabilirler örneğin. Yine belki sözleşmede zaten mevcut sözleşmede bu konuda bu konuya ilişkin bir hüküm vardır. Olağanüstü durumlarda ne olacağına dair bu uygulanabilir. Ama bunlar da yoksa işte söz konusu sözleşmenin özelliklerini dikkate alarak, sözleşmeyi iyice inceleyerek, tarafların edimlerini, tarafların durumlarına bakarak genelge kapsamında mı değil mi, işte e, pek çok kriter söz konusu olabilir. Bunları ele alarak imkansızlık olabilir mi yoksa uyarlama mı olmalı gibi e, hepsini dikkate alarak bir çözüm bulmak mümkün.
Son olarak da kısaca sözleşmenin feshinden bahsedelim istiyorum biraz.
Hı hı.
Sürekli korona nedeniyle sözleşmeyi feshedebiliriz, edemeyiz. Bu tartışılıyor. Sözleşmenin feshi korona nedeniyle mümkün mü?
Burada tabii ilk akla gelen Türk Borçlar Kanunu üç yüz otuz birinci maddesi, olağanüstü fesih, önemli sebeple fesih. Bu maddeye göre şu anki koronanın yarattığı etkileri düşünürsek e, koronanın bir önemli sebep oluşturduğu belli. Madde, madde hem kiracıya hem kiraya verene sözleşme kurulduktan sonra ortaya çıkan önemli bir sebepten dolayı sözleşmenin devamının çekilmez kılın, çekilmez olması bir taraf yönünden çekilmez olması halinde sözleşmeyi sona erdirme hakkı tanıyor. Fakat bu üç yüz otuz birinci maddenin yürürlüğü altı bin iki yüz on yedi sayılı yasanın geçici ikinci maddesiyle sekiz yıl süreyle ertelenmişti. O sekiz yıl da bir Temmuz'da doluyor. Dolayısıyla iş yeri kiraları bakımından böyle bir erteleme var. üç yüz otuz birinci madde uygulanamıyor. Hangi iş yeri kiraları? Kiracısı özel veya kamu tüzel kişisi olan kira, kira sözleşmeleri bakımından. E, ama uygulanamıyor diye direkt önemli sebeple feshe gidemiyoruz sonucuna varmamalıyız. Çünkü bu erteleme öngören madde şunu söylüyor. E, kanunun bu maddesi sekiz yıl boyunca uygulanmaz. Bu sekiz yıl boyunca tarafların sözleşmede bu konuya ilişkin bir hükümleri varsa o uygulanır. O da yoksa e, Mülga Borçlar Kanunu'nda bir hüküm varsa o uygulanır. Şimdi Mülga Borçlar Kanunu'na bakıyoruz biz. üç yüz otuz birin karşılığı, önemli sebeple feshin karşılığı direkt var. iki yüz altmış dördüncü madde. Bazı farklılıklar var iki düzenleme arasında ama temel olarak aynı. Önemli sebeple fesih halinde taraflardan birinin sözleşmeyi sona erdirmesi. Dolayısıyla yine uygulanabilir ama bu maddelere dayanarak sözleşmeyi feshetmek isteyen taraf E, bildirimde bulunduğu tarihten itibaren üç ay sonra fesih e, sonlandırma etkisini gösterdiği için üç ay boyunca kira bedelini ödemeye devam ediyor bu maddeye göre. Üstelik de eski yasada sözleşmeyi bu şekilde sona erdiren taraf aynı zamanda karşı tarafa bir tazminat ödemek zorunda. Dolayısıyla bu hani önemli sebeple fesih şu anki soruna çok makul bir çözüm sunmuyor. O yüzden çok tercih edilmeyecektir herhalde.
Değerli bilgilerin için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler.